Giden mi suçludur her zaman? Ne zaman başlar ayrılıklar, dostluklar biter ne zaman? Artık çözülmüştü ellerimiz, artık bölünmüştü yüreğimiz.
Birimiz söylemeliydi bunu. Ötekini incitmeden.
Ah, <laughs> evet, Murat Han Mungan. Aşkı en güzel anlatan şairlerden biri de odur.
Evet. Aşkı anlayamayan yalnız benim galiba.
Burak sana hala dönmedi mi?
Aşkım onu bana geri getirmedi. Ne yaptıysam, ne kadar uğraştıysam olmadı.
Aşk, sevgi her zaman dışarıdan görüldüğü gibi olmuyor.
Evet. Ben beni sevdiğini, bana aşık olduğunu zannediyordum. Ama aşık değilmiş. Benim onu sevdiğim kadar beni sevmemiş.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Bilmiyorum. Ama ondan önce halletmem gereken daha önemli şeyler var. Zaten size bu konuda danışmak için geldim.
Evet, seni dinliyorum.
Aslında işler çok karıştı. Ben Burak'ı kıskandırmak için Sanayi'yle çıkıyormuş numarası yaptım.
Ve sanayi de bunu ciddiye aldı, öyle değil mi?
Evet, aynen öyle oldu.
Bu durumda ne yapmam gerekli diye bana soracak olursan, açık yüreklilikle her şeyi sanayiye anlatmanı öneririm.
Biliyorum, denedim ama başaramadım. Sanayi o kadar ciddiye aldı ki köyden annesini bile çağırmış.
Hatayı sen yapmışsın. Yine hatayı da sen düzelteceksin.
Doğru. Ama ben nasıl anlatacağım bilmiyorum. Özellikle annesini üzmeden çözmem gerekiyor.
Sana güveniyorum.
Çok garip. Demek kaderde bu eve sana veda etmek için gelmek de varmış. Hem de sonsuza kadar. Oysa ben o kadar emindim ki benim yarım elmam olduğuna. Burak?
Bir sevgiyi anlamak, bir yaşam harcamaktır. Harcayacaksın demiş Özdemir Asaf. Selena, hayatımın geri kalanını seni anlamak, sevmek ve mutlu etmekle geçirmek istiyorum. Benimle evlenir misin?
Burak. Ben...
Ne kadar zor bir karar olduğunu biliyorum. Ama hemen cevap verme. Bir süre düşün, olur mu?
Sonuçta acı da olsa beni gerçekten sevmediğini anladım. Ama ben seni gerçekten sevmiştim. Dahası hala da seviyorum. Ama şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bundan şu anda da pişmanlık duymuyorum. Senin bana hediye ettiğin kitapta da söylediği gibi. Sonuçta aşk iki kişiliktir. Elveda sevgilim.
Yapamam artık seninle. Beni daha fazla ağlatma, ağlatma. Sensiz acı verir sessizlik. Bunu anlatmak çok zor.
Kim var orada? Bu Selena'nın parfümü. Selena? Rüyamda Selena beni öpüyordu. İyi ama Selena beni neden öpsün ki? Ben galiba size aşık oldum.
Ya sen ne kadar pişkin şeysin ya.
Tamam hayatım, başka bir yere park edelim.
Ona gerçekten aşık mısın?
Ondan başka hiçbir şey düşünemiyorum.
Ceren'den öncesine dair hiçbir şey hatırlamıyor musun?
E sen varsın. Benimle evlenir misin?
Belki zamanla aranızdaki aşk biter. Ayrılırsınız. Belki başkasına aşık olursun. Ya da belki de başka birine zaten aşıksındır.
İmkansız. Ben Ceren'den başkasını sevemem. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Aman Allah'ım. Ben bunu Selena'ya nasıl yaptım?